En büyük taltife erenlerdir. Tüm ailelerine başsağlığı dilerken milletimizin başı sağ olsun diyorum. Türk Silahlı Kuvvetlerimizin aynı şekilde başı sağ olsun diyorum. Değerli kardeşlerim, tabii terörle bu mücadelemiz amansız devam edecek. Bunlardan en ufak bir rehavet, en ufak bir gevşeme olmayacak. Sonuna kadar devam edeceğiz. Tabii bu mücadelenin maalesef böyle bir bedeli de oluyor. Allah razı olsun. Şimdi değerli kardeşlerim, Türkiye çok farklı bir konumda. Nerede başladık, nereye geldik? Türkiye artık gücü kıskanılan bir ülke. Türkiye'nin gücünü kıskanıyorlar ama Türkiye'nin gücünü kimse test etmeye kalkmasın, bedelini ağır öderler ve ödeyecekler. Millet olarak herhalde biz birbirimizi daha iyi biliriz, değil mi? Şu anda 78 milyonluk nüfusuyla biz kim ne derse desin, kim ne söylerse söylesin, tek milletiz. Tek bayrağız, tek vatanız, tek devletiz. Fakat birileri hala anlamak istemiyor. Biz Türküyle, Kürdüyle, Lazıyla, Çerkesiyle, Gürcüsüyle, Abazasıyla, Romanıyla, Boşnağıyla, 78 milyonuyla biriz, beraberiz, iriyiz, diriyiz, kardeşiz ve hep birlikte tek milletiz. Ve kimse bize siyasi milliyetçilik yapmasın. Siyasi ırkçılık yapmasın. Bunu yapanlar sonunda kaybedecektir. Değerli kardeşlerim, bütün bunlarla beraber her zaman bu kardeşinizin bir ifadesi var. Açık ve net söylüyorum. Şahsım üzerinde spekülasyonlar yapabilirler. Şahsımın üzerinde spekülasyon yapanlar şunu bilmesi lazım. Ben atamayla gelmiş bir cumhurbaşkanı değilim.
Ben milletimin oylarıyla gelmiş bir cumhurbaşkanıyım. Ve cumhurun, yani sizin, halkımın verdiği yetkiyi de sonuna kadar kullanırım. Ve yetkimin alanlarının da ne olduğunu gayet iyi bilirim. Sevgili kardeşlerim, tabii burada şu anda ben yetkiyi Sayın Başbakan'a verdim. Sayın Başbakan şu anda görüşmelerini yapıyor. Birinci görüşmeyi yaptı. Şu anda ikinci bir görüşme yapılıyor. Şimdi temennimiz odur ki sizler eyvallah, siz ne derseniz o olur zaten.